Trabzon'dan gelecek görüntüler. Trabzon'da bir hastanenin çatısı efendim şiddetli fırtınaya dayanamadı ve uçan çatıdan kopan demir bir boru da park halindeki araca bakın ok gibi nasıl saplandı.
Büyük afat, büyük tehlike.
Çatıdan kopan demir boru arabanın camına ok gibi böyle saplandı. Yürekleri ağza getiren görüntü hastane sokağında kayda geçti. Şiddetli fırtına hastanenin çatısını söktü, yola uçurdu.
Allah'tan kimseye bir zarar gelmedi, mala geldi.
Hastanenin çatısından düşen parçalar yola savrulurken çatıdaki demir borunun ok gibi arabaya saplanması güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi binasının önünden geçenler faciayı saniyelerle atlattı.
Yani çok korktuk. Kalas gelmeden, çatı uçmadan yani 3 saniye vardı bir araba geçti. Eğer araba azıcık geçseydi yani arabaya da vuracaktı yani. O anda insan ne hale gelir bilmem yani.
Ucuz atlatılan facianın ardından hastanenin çatısında tadilat başlatıldı.